Çabuk yürüyün. Çabuk pastamız geliyor. Çabuk yürüyün.
Söndü.
Söndü.
Sıcakta.
Bir tanesi söndü.
Evet, bir mumu söndü.
Dur.
Geçici olarak.
Özge dileğini tut.
Evet.
Düşünüyorum. <laughs> Tutuyorum.
Eksik dilek dileme.
İkiye koydum bir saniye.
Seray, Sena neredesiniz?
Aa, aşağı indiler.
Aşağıda.
Aa,
Evet.
ne yapalım?
Yapacak bir şey yok o zaman.
Hadi bakalım.
Yapacak bir şey yok. İnşallah burasını ben çok yüreğimle, kalbimle, her bir şeyini düşünerek kurduğum bir kurum oldu.
Kapının ağzında da güvenmiyorum.
Ve tüm insanlığa hediye ediyorum bu kurumu. İnşallah buraya gelen herkes kendince bir şeyler bulur. Kendini keşfetmek üzere bir şeyler hisseder. Umarım ışık olsun burası. Herkesin dünyasını aydınlatsın. Tüm insanlığı.
İnşallah.
İnşallah.
Allah gönlünüze göre versin. Hayırlı olsun inşallah.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun tekrar tekrar.
Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sen bir kes at. <laughs> Biz içeride yiyelim.
Şöyle bir fotoğraf çekmese miydik ilk önce?
Böyle mi çekelim?
Evet ya. Şimdi keserken de.
Keserken. Ha.
Ahmet ya, telefonunu alabilir miyim?
Vereyim. Tabii.
Şarjım bitti dostum.
Tabii ki. Al.
Tüm detaylar düşünülmüş yani sırları da altın olarak düşünelim.
Efendim? Çok güzel. Bir dakika, videoya çekiyorum ben.
Bol paralı, bol kazanç.
Öyle mi? Bolluk bereket. Amin.
Bereket olsun inşallah.
Amin.
Amin inşallah.
Tamam.
Sen bu karelerden toparla sonra.
Tabii artık lütfen paylaşırsınız herhalde tek tek.
Tabii ki.
Bilemiyoruz. Bilemiyoruz.
Bilemiyoruz. Telif hakkı mı var yoksa?
Söylememe gerek yok herhalde.
Hadi sen de biraz eğil.
Evet, şöyle tam ortadan mı keselim? Şu köşeden kıyamadım.
Şey biraz.
Köşeden, evet.
Kıyamadım.
Orası yenmeyecek.
Ortadan kesme ya, yazıktır. Kenardan bir çizik at.
Şöyle girelim canım.
Bütün kalsın.
Şöyle giriyorum.
Hafiften gir bari artık.
Ha gayret. Hadi olacak.
Yapabilirsin. Yapıyorum. Yaptım vallahi. Hadi bakalım. Hayırlı olsun.
Hadi hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Canım.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Burada bulunan herkese de bu mutluluğu paylaştığınız için çok teşekkür ediyorum.
Vallahi biz de çok mutluyuz.
Geldiğiniz, zaman verdiğiniz için sağ olun.
Böyle bir yer açtığın için.
Sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun inşallah.
Bak bıçağı sen yanına koy annem, ben götüreyim onu.
Sana fotoğraf.
Ben götüreyim.
Evet.
Yavaş.
Oğlum ya. Minderlerim.
Son aşama.
Çok güzel.
Gel.
Dizlerim bükülüyor mu?
Tamam.
Serdar.
Geçiyor. Geçiyor şimdi.
Serdar sen şunu yerine götürsene.
Çok cesur gördüm sizi. Biz cesaret.